Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu bir çekiliş videosu arkadaşlar. Tekrar çekiliş yapacağız. Birazdan göstereceğim arkadaşlar hangi kuşları çekilişe koyduğumuzu. Sabuni ön tepemizde mavi erkeğimizi gönderdik arkadaşlar. Mehmet Ali kardeşimize. Ee, teslim aldı kuşları Mersin'den. Ee, güzel bir video hazırlamış bize. İşte otobüs gelirken, kolyeyi açarken, kuşları kümese koyduğunda falan ufak bir video hazırlamış arkadaşlar. Onu araya koyuyorum. Bir izleyelim, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Mehmet Ali kardeşimize teşekkür ediyorum böyle güzel bir video hazırladığı için. Kuşların hayrını görsün, tüyü kadar ömrü olsun inşallah. Ee, inşallah bol bol uçurur, oynatır, yavrularından faydalanır. Arkadaşlar yeni çekilişimizin kuşları şöyle. Bu arada beyazımız da kalktı. Gel, gel kızım. Evet, arkaya düştü. Bir şey olmaz, sıkıntı yok. O biraz sertti arkadaşlar, düşüyor sağa sola. Yeni kuşlarımız arkadaşlar, üç tane yavru çekilişe koyacağız. Biri şu, yıkanıyor gördüğünüz gibi mavi yavru arkadaşlar. Şu an duruyor tam kamera odaklandığı yerde. Biri o arkadaşlar. Şimdi toplam üç yavru koyuyorum çekilişe. Diğeri şu ön tepe çakmaklı yavru. Diğeri de, bir saniye. Nerede mavi yavrunun diğeri? <laughs> Diğerini göremiyorum. Arkadaşlar üç tane yavru. Yani onu da gösteririm. Sıkıntı yok. Birazdan kuşları içeri alırım. Gerekirse öyle gösteririm. üç tane yavru. Üçü de kendi yavrularımız. iki mavi, bir ön tepe çakmaklı yavru. Çekilişe koyuyoruz arkadaşlar. Ee, çekilişi dört yüz abonede yapacağız arkadaşlar. dört yüz abonede gerçekleştireceğiz. Çekilişe katılmak için bu videonun altına abone oldum, katılıyorum yazmalısınız arkadaşlar. Ama net bir şekilde. En son çekilişte de gördüğünüz gibi ben bilgisayardan yapıyorum. Yani doğru bir şekilde abone oldum, katılıyorum yazın arkadaşlar.
Ee, zaten abone olan arkadaşlarımız da hani ben aboneyim zaten falan tarzında değil de onlar da abone oldum katılıyorum yazsın arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar da, daha önceden abone olanlar da. Ben şimdi altta da yazarım zaten abone oldum katılıyorum şeklinde diye. Kuşlarımıza da böyle banyo verdik. Ee, dört yüz abone olmadan lütfen bana sormayın arkadaşlar çekilişi yapacak mısın, ne zaman yapacaksın diye. Dediğim gibi dört yüz abonede yapacağız. Bunun için siz de destek verin. Yani kuşçu arkadaşlarınıza falan haber verin. dört yüz abone olalım. Çekilişimizi gerçekleştirelim. üç tane yavru yolluyorum arkadaşlar. Yavruları da beğenmediğim için falan değil. Kendi yavrularım, hepsinin ayağında markam var. Kendi ismim, soy isim, numaram olan markalarım var. Vaktim olmadığı için veriyorum arkadaşlar. Hani öyle beğenmediğimden falan değil. Kendi kümesimin kuşlarını veriyorum. Günler çok kısaldı, çalışıyorum. Yani hepsini uçurmaya vakit olmuyor arkadaşlar. O yüzden daha sökmemiş, uçmamış yavruları size veriyorum. üç tane. <clears throat> iki tane mavi. Lan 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 gençler. <laughs> Banyonun önemi. Banyoyu çok seviyorlar arkadaşlar. Diğer maviyi göremedim. Onu anlamıyorum. Bir saniye. Bu mu? Yok, bu değil. İşte ayna kuyruk mavi. Bir tane sazlı mavimiz var. Bir de ön tepe çakmaklı. Heh, şurada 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 arkadaşlar. Şu an banyoya girdiği için büzüş büzüş duruyor bu. Şöyle şey yapayım. Uçmamış yavrular arkadaşlar. Bu kuşumuz. Toplamda üç tane yavru uçurursunuz. Allah'ın izniyle sökersiniz arkadaşlar. Kuşlara kefirli su verdim. Şöyle probiyotik arkadaşlar. Bunu da haftada bir gün falan vermeliyiz. Kefir. Ya bir çay bardağı kadar atsanız yeterli üç dört litre suya. Banyolarına sirke attım her zamanki gibi. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Evet, kuşlarımız banyosunu yaptı arkadaşlar. Çok uzatmayayım arkadaşlar videoyu. Dediğim gibi üç tane yavru şu an kesin. Hatta o çekiliş günü geldiğinde belki başka kuş da veririm. Tabii o söz değil. O günkü duruma göre içimden gelir. Vermek istediğim kuş olur. Onları da verebilirim arkadaşlar. dört yüz abonede gerçekleştiriyoruz. Dediğim gibi destek olun sizler, sizler de arkadaşlar. Abone sayımız yüksel, yükselsin. Çekilişimizi gerçekleştirelim. Yeni çekilişler yapalım arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Herkese bol şanslar diliyorum arkadaşlar. İnşallah yine böyle güzel emek veren, kuşlara değer veren iyi bir arkadaşımıza çıkar yeni kuşlarımız arkadaşlar. Destek olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.